Yani bunun açısından. Yani evde falan bir şey yapmış. Bunlar
İşte değil mi?
Ekmeğin arkadaşlar. Restore edilmiş yani.
Yoksa bizim Malatya'mızın yöresel yemekleri eskiye dair mutfak olarak.
Yaprağı değil mi?
Evet efendim.
Ben 1,5 yıldır burada oturuyorum da biraz öğreniyorum. Ama hiç yemedim.
Hepimiz yabancıyız o zaman. Buralı mı?
Biz kardeşiz evet. Kardeşiz.
Doğru doğru.
Bu yeğen. Ben burada oturuyorum. Bana gezmeye geldiler.
Hoş geldiniz.
Eşi de şey böyle araştırmacı yazar. Onun için görmüş geziyor.
Bizim yemek sobalarımız efendim. Eskiden biz bunlarla böreklerimizi, çöreklerimizi pişirirdik. Sütü koyarlar, bir taraftan yağlı sütü, bir taraftan yağsız sütü ayırır.
Bakayım. Allah Allah. Ben hiç görmüyorum.
Ya zaten çoğu ürüne de şu anda sen illaki hakimdirsin. Mesela şuradaki ürünlerin çoğuna hakimdirsin. Ama işte biz de yeni nesillere bunları aktar.
Kendin ne kadar güzel.
Tamam.
Şey, gazlama.
Gördüm.
Kalan parçayla yapalım.
Kıymalı kalan parçayla kıymalı bir şekilde salçalı kıymalı onun parçasıyla kapuska yemeği yaptım.
Bak tandır ekmekleri nasıl ince. Bizde tandır ekmeği daha kalınca.
Bizde daha kalın olur.
Bir de sizinki yerin altında olur. Tandırlar yerin altında olur. Bizimki yerin üstünde olur.
Evet şöyle eğilir.
Neden yerin üstünde olur? Şimdi Berat abinin gençliğini düşünün. Gençliğinde tandır ocağı varsa çocuklar içine düşüyormuş diye bizim tandırlarımızı yerin üstünde yapmışlar.
Evet. Ha, evet.
Sebebi ne? Çocuklar düşmesin,
Mantıklı yani.
Evet, evet.
ölmesin, kolunu bacağı yanmasın diye.
Eskiden çok düşmüş çocuklar, annem derdi.
Çocukların ve büyüklerin çoğu mesela yetişenler yarısı da yanık çıkıyor sonradan. Niye?
Hmm,
İşte öyle zamanında başlarına kazalar gelmiş.
İçerisinde elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz.
şey yok.
Akçadağ kömbesi var. Aynı şekilde bizim bir ilçemize ait değildir. Biz Malatya'mızın yemeklerini bir çatı altında bulundurduk. Dışarıdan bir misafiriniz geldiğinde bunların hepsi de evde yapılacak yemekler de olmadığı için gerçekten her tarafta tad alıyorsunuz. Onlar da çoğu Malatya'mızda yetişen ürünler. Çoğu.
Evet, evet.
Var abla.
Şu,
Yok abla, direkt karşıladım. Kırmızı çektim.
şu tendur abla.
Zaten şu tavayı da dediğim gibi tescilini aldık. Bir de şimdi siz dışarıdan geldiğiniz için şimdi siz rahat bir yemeğinizi verin. Ve bizim Malatyalı ablalar burayı çok sever. Şimdi ablam Malatya'da yaşıyor. Mesela siz de bir misafir geldiğinde siz telaşa düşersiniz. Biz de erkek telaşa düşüyor.
Evet.
Neden?
Ne güzel.
Akşama bir misafir var.
Ah, ne güzel.
Yengem arar. Enişteyi der ki akşama misafir var.
Bir tavaya evet ya.
Ben kasaba peşinden
Ya.
size. Salata, ayran, et. Akşam yemeğimiz hazır.
Keşke biz de ne güzel oluyor.
Ondan dolayı Malatyalılar, Malatyalı ablalarımız burayı daha çok seviyor. Yani bizim için külfet, bunlar için ziyafet.
<laughs> Doğru. Gerçekten de öyle. Ay karşı otele gittim.
Berat abi şimdi burada özellikle sana anlatmak istiyorum. Şunların ne olduğunu biliyor musun abi? Yani buğday, un. Aynen öyle. Şimdi eskiden her evde kiler ve depo olmadığı için bu ambarlar bulunmuş. Sizde ambar, bizde zaire. Neden biz kuru bakliyatlarımızı zaire diye nitelediğimiz için?
Hmm.
Bu zaire ambarlar da ne için varmış? Hemen bozulmasın, hemen güvelenmesin. Bir de haşere böcek gelmesin diye bunların içerisinde saklarlarmış kuru bakliyatlarını. Özelliği de neymiş?
Süt makinesi şu iğneyi.